Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kasım ayında okuduğum kitapları ve Aralık ayı için seçtiğim bazı kitapları paylaşmak istiyorum. Kitaplar konusuna geçmeden önce çok kısa bir konuşma yapmak istiyorum. 2025 benim için çok hızlı geçen bir sene oldu. Bilmiyorum sizin için nasıl geçti, siz nasıl değerlendiriyorsunuz ama zaten belli bir yaştan sonra yıllar bence çok hızlı geçiyor. Ama özellikle 2025 için konuşmam gerekirse hakikaten nasıl geçtiğini anlamadım. YouTube kanalını hobi olarak açtım. Benim için hala bir hobi. Buradan herhangi bir gelir elde etmiyorum. Ama bu kanalı açmak, sizlerle bağlantıda olmak, sizlerle konuşmak bana gerçekten kendimi çok iyi hissettiriyor. İyi hissettirdiği için devam ediyorum. Ve geçen sene de yapmıştık biliyorsunuz. Bu sene de tekrarlamak istedim. Gene 2025 yılı boyunca beni izlediğiniz için, bu hobime katkıda bulunduğunuz için, vaktinizi ayırıp yorum yaptığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnanın ki her birinizin varlığı benim için çok değerli, çok anlamlı burada olmanız. Neredeyse 6000 kişilik bir şey olduk, bir kanal olduk ve 6000 kişi şu an tabii ki birçok influencer'a vesaireye göre çok düşük olabilir sayı olarak ama benim için çok büyük anlamlar ifade ediyor. 6000 kişiyi mesela bir yerde düşünemiyorum şu anda. Dolayısıyla çok teşekkür ederim burada olduğunuz için. Bir kitap severe, bu kanal biliyorsunuz aslında bir kitap kanalı olarak çıktı. Hala da bir kitap kanalı. Fakat günlük hayatımı, yani sizlerle aslında daha çok bağlantıda olmak istediğim için günlük hayatımdan da videolar eklemeye başladım. Dediğim gibi günün sonunda bu bir kitap kanalı ve bir kitap severe alınabilecek en güzel hediye, verilebilecek en güzel hediye bence kitap almak. Kitap almaktan daha güzel bir hediye varsa bir kitap severe alacağı kitabı kendisinin seçme hakkını vermek bence. En azından ben ondan çok hoşlanıyorum gerçekten. Dolayısıyla bu sene de size Amazon'dan 1000 TL değerinde bir hediye kartı hediye etmek istiyorum. Bu bir çekiliş değil çünkü biliyorsunuz artık Türkiye'de çekiliş yasak. O yüzden bir kişiye ben bunu hediye etmek istiyorum. Yapmanız gereken tek şey geçen sene olduğu gibi sadece bir yorum bırakmak. Ne yazmak istediğinizin hiçbir şeyi yok, yani istediğinizi yazabilirsiniz tabii ki. Sadece hani buna katıldığınızı anlamam yeterli. İnşallah alan kişi, kazanan kişi güzel kitaplar okur, okudukça da beni hatırlar. Bana olan desteklerinize ben de böyle bir teşekkür etmek istedim. Umarım hoşunuza giden bir hediye olur. Ama tabii ki önümüzdeki ay yeni yılınızı ayrıca ayrıca zaten kutlayacağım. Bu sene hediyelerimin sayısını bir arttırdım ve geçen seneden farklı olarak bir de 3 seanslık bir life coaching hediye ediyorum. Aranızdan birine edeceğim daha doğrusu.
Şöyle, gene bunun için de aşağı yorumlara bırakabilirsiniz buna katıldığınızı ya da ekrana yazacağım mail adresimden bana doğrudan da ulaşabilirsiniz. Hani çalışmak istediğiniz konu olabilir ya da anlatmak istediğiniz bir şey olabilir. İki türlü de kabulüm, hiç fark etmez. Biliyorsunuz birkaç ay önce University of Houston'dan Life Coaching sertifikamı kazandım. Fakat bir yandan da okul devam ettiği için o konuyla alakalı çok bir şey yapamadım bu kanalda açıkçası. Fakat Aralık'tan ve Ocak'tan itibaren özellikle bu konu özelinde de, yani bu yaşam koçluğu özelinde de bu kanala videolar yüklemeyi istiyorum. Niyetim o yönde. Tamam da Merve Hanım, yaşam koçu ne yapar, siz ne yapıyorsunuz yani diyenleriniz olabilir arada. Çünkü bunu bana ailemden de soranlar oldu. O yüzden bunu da çok kısa hemen bir açıklamak istiyorum. Bir kere yaşam koçuyla psikolog, terapist kesinlikle aynı şey değil. Bunlar farklı alanlar, farklı eğitimler ve farklı disiplinler. O yüzden bunları bir ayıralım. Yaşam koçları aslında sizin hayattaki amacınıza ya da amaçlarınıza ulaşmanızda yardımcı olan bir kişidir. Bu amaçlara ulaşırken neler yapabilirsiniz, hangi adımları atabilirsiniz, bu konularda size destek olur. Planlama yapma, motivasyon, bir alışkanlık kazanma ya da bir alışkanlıktan kurtulma, hedef belirleme, bu hedefe ulaşma gibi konularda aslında sizinle birlikte bu yolu yürür. Terapist ya da psikolog dediğimiz kişiler tabii ki daha ziyade hani geçmişte yaşanan olaylar bugününüzü nasıl etkiler diye sorarken çok kabaca söylüyorum, çok genel bir şeyle. Yaşam koçu bugün ve bundan sonrasını aslında, yani bugün ve geleceğe dair attığımız adımlarda bizlere yardımcı olur. Dolayısıyla böyle çok temelde bir ayrım olarak bunu söyleyebilirim. Ben de yeni yıla girerken hepimizin olduğu gibi hepimizin hedefleri, niyetleri, planları, ulaşmak istediği noktalar var. Ben de yine dediğim gibi aranızdan bir kişiye yeni yıl hedefleri noktasında yardımcı olmak istiyorum. 3 seanslık ücretsiz bir paket hediye etmek istedim. Ama onun haricinde artık danışmanlık ve koçluk vermeye de başlayacağım yeni yıl itibariyle. Ekrandaki mail adresimden de benimle birebir çalışmak isterseniz ve koçluk almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz diyorum. Söyleyeceğim başka bir şey sanırım yok. Bu kadar. Şunu da ekleyeyim. Bunların geçerlilik süresi, yani katılma süresi 31 Aralık'a kadar geçerli olsun. O yüzden çok da fazla bu videoyu uzatmak istemedim. 31 Aralık'a kadar aşağı yaptığınız, bu videonun altına yaptığınız her yorum ve bana attığınız her bir mail, bu ikisinden birisine katılmış sayılacaksınız. Tabii belirtirseniz de hani hangisine katıldığınızı benim için daha iyi olur.
Ve 31 Aralık'ta bu ikisinin sonucunu sonuçlandırmış olacağım. Umarım en çok isteyen kişiye gider diyorum bu iki hediye ve daha fazla uzatmadan kitapları anlatmaya başlıyorum. Kasım ayında okuduğum ilk kitapla başlayalım. Ayşe Kulin'den Aylardan Kasım, Günlerden Perşembe isimli bu kitabı okudum. Bu kitap yeni çıktı, biliyorsunuzdur belki. Ben yurt dışında yaşadığım için aslında yeni çıkan kitaplara hemen erişemiyorum ama eşim Türkiye'ye gitmişti. Eylül'de mi, Ekim'de mi ne? Ondan rica ettim. O getirdi. Öylelikle okuma şansım oldu bu kitabı. Çok kısa, 170 küsür sayfa bir kitap. O yüzden çok kolay okunuyor. Bu kitap yazarın Ayşe Kulin'in kendisinin de söylediği gibi arkada bir yerde şöyle söyleyeyim. Yayıncıları Ayşe Kulin'den Atatürk'e dair bir kitap yazmasını talep etmiş ve bunun üzerine ortaya çıkan bir kitap. Yazar kapağında şöyle söylüyor. Onun hakkında yazılmış birçok kitabı okuyup inceleyerek edindiğim birikimi yüreğimdeki Atatürk sevgisiyle harmanlayarak yazdım diyor. Gerçekten de öyle yani bu kitabı okurken hani Ayşe Kulin için Atatürk nasıl görünüyor ya da nasıl bir yerde biraz daha onu okuyoruz gibi. Sadece Atatürk'ü okuduğumuz kitaplardan biraz daha farklı bir yerden ele almış. Kendisi de zaten bahsediyor. Çocuk Mustafa'nın, Delikanlı Mustafa Kemal'in dost, aşık, evli, boşanmış ve en sonunda da hasta ama her dem yalnız bir adamın iç dünyasına götüreyim diye bahsediyor. Okuması, dili çok kolay bir kitaptı. Çok hızlı okunan bir kitaptı. Atatürk'e dair çok çok derin bilgiler edinebileceğiniz bir kitap değil açıkçası. Tamamen yazarın da dediği gibi kendisi Atatürk'ü böyle yazmak istemiş. Bu yönüyle bahsetmek istemiş ve bunu okuduğumuz bir kitap. Benim için keyifli bir okuma oldu. Okumak isteyenlere bu kitabı gayet önerebilirim. Güzel, keyifli bir kitap oldu benim için. Bilmediğim şeyler öğrendim bu arada. Yani Atatürk'ün özel hayatına dair, evliliklerine ve boşanmalarına dair ya da kadınlarla ilişkilerine dair bilmediğim şeyler varmış gerçekten de. Onu da bu kitaptan öğrenmiş oldum. Bu şekilde birinci kitabımız. Sonraki okuduğum kitap ise Kaan Murat Yanık'tan Sular Üstünde Gökler Altında isimli bu kitap. Bu benim yazardan okuduğum ikinci kitap oldu. İlki Dünyasızlar'dı. Onu da çok beğenmiştim ama bunu daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bu arada kitabın bilmiyorum kapağı sizin de ilginizi çekti mi ama ben çok beğendim kapağı. İnanılmaz hoşuma gitti. Ve çok masalsı bir kitap zaten. O yüzden bence çok uygun bir kapak olmuş. Bakmadım aslında, bir bakayım. Kapak Harun Tan'a ait. Mizanpaj Nilgün Sönmez'e aitmiş. Gerçekten çok beğendim. Kitabın konusundan birazcık bahsetmek istiyorum. Kitap bizi, yazar bizi 15. yüzyılın son demlerine götürüyor. Kitabın ana kahramanı Kalender isimli bir adam, bir genç delikanlı diyeyim.
Hem aşk derdinden kaçmak için hem de babasının hayallerini gerçekleştirerek bir kaşif olmak için yola çıkıyor. Alemden aleme, zamandan zamana ve farklı ülkelere savruluyor. Ve kader onu Kristof Kolomb'la buluşturuyor ve onunla beraber bir keşif yolculuğuna çıkıyorlar. Dediğim gibi çok güzel, çok akıcı, çok masalsı. Belki görece kalın gelebilir ama bence çok böyle su gibi akan bir kitap oldu. Böyle dili kolay, sizi alıp sürükleyen bir kitap okumak istiyorsanız bunu öneririm. Bu gerçekten keyifli bir okuma oldu benim için. Yazarın büyük bir ihtimalle diğer kitaplarını da okumak isterim diye düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar 2'de 2 diyebilirim. Gelelim 3. kitabımıza. Jane Austen'dan Gurur ve Önyargı isimli bu klasik eseri okudum. Sonunda, ne zamandır okumak istiyordum gerçekten de. Bunu okudum, üzerine de gittim, filmini izledim. Çok güzel. Tam Kasım ayında böyle okumalık ve izlemelik bir combo yapmışım gibi hissediyorum. Herhalde bu klasiğin <laughs> yorumunu yapmak bana düşmez diye tahmin ediyorum. O yüzden herhangi bir yorum yapmayayım bence. Fakat benim gayet beğendiğim bir kitap, roman oldu. Filmini de çok beğendim aynı şekilde. Hatta filmini izleyince taşlar biraz daha yerine oturdu. Hani karakterleri görmek anlamında, kafamda oturtmak anlamında daha iyi oldu. Tabii film biraz daha kısaltılarak çekilmiş. Yani kitapta okuduğum bazı detaylar ya da bazı bölümler filmde yoktu ama bu beni rahatsız etmedi açıkçası. 5 tane kızı olan bir anne baba, bir ailenin işte o dönemki sosyo kültürel yapıyla beraber işte kızlarının ilişkileri, evlilikleri ve kızlardan bir tanesinin Jane'in üzerine aslında daha ziyade tabii ilerleyen bir roman ama genel olarak diğer kardeşleri de okuyoruz ama işte Jane'in asıl ilişki durumunun anlatıldığı bir roman. Ben dediğim gibi yani kitabını da filmini de çok beğendim. Bu klasik eseri benim okuyun dememe gerek yok herhalde dediğim gibi, yani bunu ben şey yapmayayım ama gayet güzel bir tecrübe oldu benim için. Şimdi bu ay okuduğum bir diğer kitap da ne zamandır biliyorsunuz bir önceki videomda bahsettim. Okumayı istediğim bir kitaptı. Brianna Wiest'ten Daha Sensin isimli bu kitap. Türkiye'de bilmiyorum ama bu kitap gerçekten Amerika'da o kadar popüler bir kitap ki. Ya kitaplarla alakalı herhangi bir işte Instagram videosu, YouTube videosu, hani hayatımı dönüştüren kitaplar kategorisinde %95 oranında gördüğüm bir kitap oldu gerçekten de. Öncelikle yazardan ben bahsetmek istiyorum. Yazardan benim okuduğum ilk kitap oldu ve yazar benden sadece bir yaş büyük, 92'li. Fotoğrafını belki koyarım buraya. Çok da güzel birisi, bir kadın. Ve gurur duydum. Ya 92'li olup bu kadar böyle Derinlikli bilgileri edindiği için, bize sunduğu için ve böyle bir dille gerçekten çok gurur duydum hem cinsimle. Bir onu söyleyerek başlamak istiyorum. İkincisi, ben bu kitabı çok beğendim. Dediğim gibi bence 2025 favorilerime giren bir kitap oldu. Bu kitap aslında self sabotajı, yani kendini sabote etmeyi ve kendi hayatınızın kontrolünü nasıl ele alabileceğinizi anlatan bir kendine yardım kitabı kategorisinde sayabileceğimiz bir kitap. Fakat bence diğer hani o kendine yardım kitaplarından daha farklı bir yerde. Çünkü çok verilen bilgiler çok böyle pratik bilgiler. Yani böyle tokat gibi bilgileri diyor ki mesela işte sosyal medyada çok fazla vakit geçiriyorsanız şundandır, bu böyleyse bundandır gibi gibi. Yani böyle başlık başlık bilmiyorum ya, ben gerçekten işaretlediğim çok fazla yer oldu. Hatta şey diye düşünmüştüm ya, ben bu kitapta hani ay sonu okumalarımda değil de böyle daha detaylı videolarda belki bu kitabın bölümlerinden, ya her bir bölümünden bir video çıkarabilirim yani. Bence o kadar hani benim üzerine konuşmak isteyeceğim konular. Ya da hiç mesela YouTube Shorts yapmıyorum ama belki Shorts'larda böyle kısa kısa bahsedebilirim diye düşünüyorum. Benim faydalandığım, düşünmeme sebep olan ve önereceğim bir kitap oldu. Bence bu kitabı okumanın bir şeyi yok. Hani bir, nasıl söyleyeyim, bir yaşı, bir dönemi yok. Ne zaman okursanız okuyun kendinize alabileceğiniz bazı dersler var. Fakat şöyle bir detayı belirtmek istiyorum. Ben şu anda hayatımda geldiğim yer olarak ya da kendimi geliştirdiğim yer olarak şu an böyle çok dipte, derinde bir yerde hissetmiyorum. Yani bir yerden çıkmaya çalıştığım bir dönemde değilim. Ama kitabın sanki genel vibe'ı biraz daha şey gibi, hani böyle çok büyük bir zorluk var önünüzde ve hani ondan çıkmak için, o ilk adımı atmak için neler yapabilirsiniz gibi bir perspektiften sanki anlatılmış. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani önünde sıkıntılı bir durum olan, yani hayatında sıkıntılı bir durum yaşayan birisi belki görece daha çok faydalanabilir bu kitaptan. Bildiğim şeyler var, bilmediğim çok daha fazla şeyi öğrendim. Dediğim gibi faydalı bir kitap ama özellikle böyle hani hayatınızdaki bir sıkıntıyı aşmaya çalışıyorsanız ya da böyle bir self sabotaj durumunuz varsa belki çok çok daha faydalanabileceğiniz bir kitap. O yüzden bunu da öneririm mutlaka ilgilisine, okumak isteyene. Herkese hitap edecek bir kitap tabii ki de değil ama ben beğendim. Zaten 2025 okuduklarım ve favorilerim videosu da gelecek. Orada da yine bahsediyor olurum. Benim okuduğum, tamamladığım 4 kitap bunlardı. Şimdi geriye Tırnağım kırıldı. Geriye yarım bıraktığım iki tane kitabı anlatmak kaldı. Şimdi yarım bıraktığım ilk kitap Alfred Adler'den Yaşama Sanatı isimli bu kitap. Bu kitap benim için çok hayal kırıklığı oldu. Yorumlara girdim, baktım. Herkes de o kadar çok beğenmiş ki ben böyle bir Allah Allah dedim ya, bende mi bir sorun var acaba? Çünkü şöyle oldu benim için. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay Yaşama Sanat neydi ya o? Ay pardon, Yaşama Sanatı diyorum. Kendinle Savaşma Sanatı mıydı? Ne işte, o kitabı okudum. Hatta o kitabı okuduktan sonra hatırlarsanız yorumlarımda da şey demiştim ya, hani Adler'in felsefesi tam olarak nedir? Hani biraz daha bilgi alayım gibi bir niyetle aslında bu kitaba başlamıştım. Bu kitap bana inanılmaz yüzeysel geldi. Hatta okurken şey dedim ya, bunu Adler mi yazdı yoksa hani bir başka birisi mi yazdı? Yani böyle bir şey yapamadım, bir algılayamadım. Aslında konular biliyorsunuz ki benim böyle çok sevdiğim konular, şu tarzda konular. Yani işte anne baba etkisi, duygular ve düşler, doğum sonrası ilk anılar, aşağılık ve toplumsallık duygusu falan filan. Yani konular şöyle içindekiler kısmını göstereyim. Benim gayet dikkatimi çekecek konular ama benim bu kitaptan bence beklentimle alakalıydı. Daha derinlemesine bilgi almak için bu kitabı seçmeseydim, direkt bu kitabı okusaydım bence severdim. Şey gibi hani çünkü dili gayet anlaşılır, gayet çok kolay okunan bir dil. Ama bana çok yüzeysel geldi. İnanılmaz yüzeysel geldi. Yani bir örnek veriyor mesela. Hani tam ne olduğunu anlamadan bu böyleyse böyledir ya da şöyle olmuştur deyip böyle zık diye <laughs> zık mı? Şıp diye diğer konuya geçiyor. Yani bana çok konular havada kaldı. Bu kitabın tabii amacı yani bir ders kitabı olmak da değil baktığınız zaman. Yani konuları detaylıca öğretmek gibi bir amacı da yok büyük bir ihtimalle ama bu kadar yüzeysel olması beni çok fazla rahatsız etti. Dilin bu kadar basit olması da beni çok rahatsız etti. Bu da saçma bir şekilde. Acaba diyorum böyle okulda hani ağır şeyleri okuduktan sonra bu böyle bir fazla mı basit kaçtı? Yani tamamen benimle alakalı olabilir ki öyle büyük bir ihtimalle, çünkü Bin Kitap'taki yorumlara baktığım zaman olumsuz hiçbir yorum görmedim. Hatta insanlar dilin bu kadar hafif ve anlaşılır olmasını çok güzel bulmuşlar yani. O yüzden size bırakıyorum. Siz bilirsiniz yani.
Bakabilirsiniz ama ben devam edemedim. Beni rahatsız etti bu yüzeysellik açıkçası. Bir de şey konusu da beni çok rahatsız etti. Çok ufak bir örnekten çok böyle büyük sonuçlara çıkarımlar yapmış. İşte diyor ki danışan işte şöyle duruyorsa bu bizim için bu anlama gelir. Şöyle bir şey derse bizim için budur. Yani hani bu şey de beni çok rahatsız etti. Ne diyeyim yani buna işte? Bu basitlik ve bu yalınlık, bu yalınlığa indirilmişlik diyeyim, beni çok rahatsız etti. Kitabı resmen böyle şey olarak okudum. Ya şaka mı ya bu kitap gerçekten şu an falan modunda okudum. Size bırakıyorum. Dediğim gibi büyük bir ihtimalle bu benimle alakalı bir şey. Göz atmak isteyebilirsiniz belki. Bu kadar insan sevdiğine göre bir göz atabilirsiniz. Ve yarım bıraktığım ama belki de devam edebilirim diye düşündüğüm kitap şu Emotionally Healthy Spiritually isimli bu kitap. Bunu Amazon'daki satış <laughs> sayısından ve yorum sayısından etkilenerek almıştım. Bu New Yorklu bir papaz tarafından yazılan bir kitap. Şimdi ben tabii Hristiyan değilim. Niye tabii diyorum? Hristiyan değilim. Dolayısıyla Hristiyanlığa dair bir okuma yapmadım ben daha önce. Bu kitap yani hem Hristiyanlığa dair olması hem de İngilizce olması bu kitabı benim düşündüğüm kadar hızlı okuyamamama neden oldu. Kullanılan dil ağır bir dil değil kesinlikle. Fakat aşina olmadığım kelimeler var. Dolayısıyla bunu salonumda bırakmaya devam edeceğim. Hani böyle her gün belki biraz biraz böyle okuyarak bu kitabı okumak istiyorum. Yani kitaptan vazgeçmiş değilim. Sadece böyle oturup çat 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 hani bir oturuşta bitirebildiğim bir kitap olmadı benim için. O yüzden bunu siz bilirsiniz. Yani saymak ister misiniz, istemez misiniz? Bu ayın listesi arasında bilmiyorum ama Kasım ayı içerisinde benim okuduğum kitaplar bunlardı. Siz neler okudunuz bu arada? Yavaş yavaş eminim sizin de favorileriniz oluşmaya başlamıştır. Yorumlarınızı bekliyorum Kasım ayında neler okuduğunuza dair. Şimdi Aralık ayı için bazı kitaplar seçtim. Aralık için de şöyle bir şey oldu arkadaşlar. İzleyenleriniz eminim vardır. Geçen sene 2025 için 25 kitap diye bir video yaptım. 25 tane kitap seçtim ve dedim ki ben o videoda hangi kitapları seçmiştim ya? <laughs> Hani neleri okudum, neleri okuyamadım bir bakayım diye. Gittim o videomu izledim ve 13 tanesini falan okumamışım. Hatta ekrana şey yaptım, böyle kolaj yaptım. Ekranı sizlerle paylaşırım. Bunlar okumadığım kalan kitaplar. Ama enteresan bir şekilde bunların hiçbirisini Aralık ayında okumak istemiyorum. Bilmiyorum. Yani içimden gelmiyor nedense. O yüzden bu kitaplardan vazgeçtim. Hiçbirini seçmedim adeta Aralık için. Bir tanesini bugün okumaya başladım. Bu hatta sizlerden gelen bir yorumdu. Haruki Murakami'den Sınırın Güneyinde, Güneşin Batısında isimli bu kitap. Ben Murakami'den daha önce hiç kitap okumamışım ilginç bir şekilde. Bu kitabı okumaya başladığımda fark ettim. Fakat ilk oturuşta diyeyim size 60'a kadar okudum. Yapacak işlerim olmasaydı oturur da, yani bilmiyorum kaça kadar daha okurdum bilmiyorum. İnanılmaz böyle ilk sayfadan itibaren beni içine alan bir kitap oldu. Şu ana kadar çok sevdim dediğim gibi. İlk seçtiğim ve okumaya başladığım kitap bu. İkincisi Uçurumlar isimli bu kitap. Burada gördüğünüz kitaplar aslında bayağı sosyal medyada popüler olmuş kitaplar ama bunların hiçbirisinden henüz soğumadım haliyle. Normalde sosyal medyada böyle çok fazla karşıma çıkan kitaplardan böyle bir irite oluyorum. Ama bunların hiçbirisi öyle değil. Hepsi merak ettiğim kitaplar. Bir diğeri bu Uçurumlar isimli kitap. Bunu da çok merak ediyordum. Bunların hemen hemen hepsini zaten son alışverişimde aldım biliyorsunuz. Bu Alex Schulman'dan Hayatta Kalanlar. Bunlar hep okunduğunu ve sevildiğini, beğenildiğini gördüğüm kitaplar. O yüzden bunu seçtim. Bu da Büşra Naz Fırat'tan Basit Terapi isimli bir kitap. Bugün, hatta daha bugün sabah bir Instagram'da mı gördüm ne bunu? Bu arada Instagram deyince şunu da söyleyeceğim. Instagram'da vakit geçirdiğim vakitten çok sıkıldığımı böyle daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Eminim aranızda aynı durumdan muzdarip olanlar vardır. Instagram için şöyle bir şey yapmaya başladım ve faydasını çok gördüm. Şöyle başladım. Genellikle bunu ara ara yapıyordum zaten, düzenli değil ama işte ders mi çalışıyorum, kitap mı okuyorum ya da her neyse hani odaklanmam gereken bir okazyonun içerisindeyim. Telefonu alıp başka bir yere koyuyordum. Yani başka bir oda olur. Gözümün önünde olmayacak şekilde. Daha sonra bunu bu Kasım ayında denedim. Instagram'ı hafta içlerinde silmeye başladım. Yani uygulamayı siliyorum. Cuma günü ya da cumartesi günü tekrar yüklüyorum. İşte ne var ne yok falan filan. Bir de böyle uzakta olduğum için mesela arkadaşlarımla vesaire böyle Instagram'dan konuşmadan reel gönderme şeklinde bir iletişimimiz var. İşte neler gelmiş gitmiş falan filan onlara bakıyorum ama pazartesi olunca, hatta pazar akşamından siliyorum. Hatta eşim de benimle beraber aynı şey yaptı ve şey dedik.
Ay rahatladık ya. Gerçekten Instagram'sızlık bence çok güzel bir mutluluk sebebi benim için. Tabii ki hani Instagram üzerinden çalışanlar, işini yürütenler vesaire var. Hani onlar için söylemiyorum ama benim gibi fazla vakit geçirdiğiniz için rahatsızlık duyuyorsanız belki bu yöntemi deneyebilirsiniz. Hatta böyle bazı haftalarda şey oldu, bazı hafta sonlarında indirmeyelim ya, hani girmeyelim yani hiç bu batağa düşmeyelim falan olduk. Aralıkta da bunu devam ettirmek istiyorum. Eğer hani denemek isterseniz böyle bir yöntem söyleyebilirim size. Neyse onu gösterdim. Sonra Mario Vargas Llosa'dan, galiba böyle okunuyor, Hınzır Kız. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam geçen seneki bir videomun altına sizlerden yorum olarak gelmişti. Bunu mutlaka okuyun diye. Bir de bunu ekledim listeme. Hepsini okuyabilecek miyim bilmiyorum ama hani bunları seçtim. Bir de bu kitabı gene daha önce de gösterdim. Set Boundaries, Find Peace isimli bir kitap. Bu da bir terapist tarafından yazılmış, sınırlarla alakalı bir kitap. Ben bu kadını çok seviyorum. Bu Nedra Glover Tawwab'ı bir şekilde nedense. Ve Instagram'da gene gördüm ki Şubat ayında 3. kitabı çıkıyor. 3. ya da yeni kitabı, bilmiyorum kaçıncı da. Dedim ki Şubat'ta büyük bir ihtimalle tabii onu da alacağım. Onu almadan önce hani bu kitabını okuyayım diye. Bu ay okuyamasam da yetiştiremezsem de büyük ihtimalle Ocak'ta falan okurum diye, yani sene sonuna kadar ya da sene başına kadar okurum diye düşünüyorum ya da öyle niyet ediyorum diyelim. Benim Aralık ayı için seçtiğim kitaplar da bunlardı. Böyle genel olarak bilmiyorum, biraz galiba uzun bir video oldu ama bana katıldığınız ya da katılmadığınız düşüncelerinizi bekliyorum videonun altına. Eğer abone değilseniz tabii ki abone olmayı unutmayın. Bir şekilde bana destek olmuş olursunuz. Abone olursanız, beğenirseniz ya da yorum yaparsanız. Tekrar hatırlatmış olayım. Bir Amazon'dan 1000 TL değerindeki hediye çeki için yorumlarınızı bekliyorum. 2, 3 seanslık yaşam koçluğu hediyesi için de ya yorumlarda belirtebilirsiniz ya da bana mail atabilirsiniz. Ama hangisine katıldığınızı bana mutlaka belirtin. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.